Hocam Beşiktaş'a geçmek istiyorum. Müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Sayın eski yöneticilerden Ahmet Ürkmezgil Divan Kurulu Başkanlığı'nın adaylığını açıkladı. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Oradan başlayalım. Yavaş yavaş da takımlara döneceğimi belirteyim. Buyurun hocam.
Şimdi orada
Divan Başkanlığı biraz Beşiktaş'ta karışık galiba, değil mi hocam?
<laughs> sen de oradan uzaktan takip ettiğin kadarıyla yakalamışsın işi.
<laughs>
Biraz karışık.
Biraz karışık.
Orada güçlerle ilgili arkada biliyorsun Beşiktaş'ta son yıllarda Ahmet Nur Çebi'nin, Fikret Orman'ın, özellikle Serdal Adalı ve Yıldırım Demirören'in, onların ikisi birlikte gibi sürekli.
Hı hı.
Onların divan başkanlığını da eline alıp kulüpteki hakimiyetlerini, mevcudiyetini, politikasını yapacakları bir seçim bu. Şimdi Ahmet Nur Çebi desteklediği disiplin kurulu seçildi son seçimde. Ahmet Nur Çebi ile Yıldırım Demirören'e, ben onlara çatı yönetimi diyorum. Fulya'nın çatısı gibi onlar.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Fulya'nın o 100 milyon doların buharlaşmasına bu iki tarafın mahiyeti vardı. Yani ortak kanaatlerin oluşması gerektiği yerde birleşiyorlar. Ama tabanında da farklı gruplar var. İkisinin tabanında Ahmet Nur Çebi'nin birazcık daha Karadeniz ve kendi ticaret yaptığı bir grup var müteahhitlerin. Yıldırım Demirören'in birazcık daha kulübün içindeki derin yapısının olduğu gruplar var. Zaman zaman tabanları birbirine ters düşecek politikalar üretse de üstteki Yıldırım Demirören'in ve Ahmet Nur Çebi Bey Yaşar Aşçı'nın oluşturduğu o çatı yönetimi Beşiktaş'ın politikasında sulh yapıyor ve birleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Serdal Adalı örneğindeki gibi çatı yönetimi Serdal Adalı'yı desteklemiştir. Serdal Adalı seçilmiştir. Zaten dikkatini çekti mi bilmiyorum. Beşiktaş seçimleri genellikle 20'ye 0 bitiyor sandıklar. Şimdi Ahmet Nur Çebi
Yani rakip kazanamıyor sandıklarda demek istiyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
hayır bir tane, tabii bir tane sandıkta çıkmıyor. Yani hep 20'ye 0 tulum tulum tulum.
Niye öyle peki hocam?
Çünkü aynı kişiler neden öyle biliyor musun? Bak çok basit. Piramit yönetimi var Beşiktaş'ta. Bazı yönetimlerde de hep aynı. Bir üst bölge, bir orta yönetim, bir alt taban var. Dolayısıyla çatı yönetimi yukarıda, orta bölgede de dernek başkanları, halı saha işleten, Beşiktaş Futbol Okulu dedikleri ve kartal yuvaları işleten ve bunların dernek başkanlarında bu üç ayaklı insanları konsolide ettiği ve otobüslerle seçimlere getirdiği, geldiği zaman da kapıda üç beyaza atacaksın veya yeşile atıyoruz gibi kime attığını bilmeden oy kullanan bir topluluklar oluşmuş durumda.
Hmm.
Dolayısıyla yukarıdan piramidin en üstünden düşünce aşağı doğru tabana doğru gidiyor ve tabana doğru gittiği zaman o kongre üyeleri Çok basit söylemlerle mesela diyorlar ki ya işte o bedel ödedi ya işte Serdal Adalı, gidip atalım diyorlar. Otobüse biniyorlar. Serdal Adalı'ya oy atmak için bedava, bu illa bu seçimde Serdal Adalı için oldu demiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Genel anlamda söylüyorsunuz. Genel anlamda.
Zaten bunu Serdal Adalı kendisi daha önceki seçimlerde söylemişti. Paralarını biz veriyoruz, yatırıyoruz, başkasına oy atıyorlar demişti kendi ağzından. Dolayısıyla hazır kıta diyorlar ya Beşiktaş'ta bunlara.
Hı hı hı.
Bu hazır kıtalar geliyor, oylarını atıyor. Dolayısıyla bir önce bir belirli bir jargonla işte bu bedel ödedi ya da bunun parası var falan jargonuyla insanları, dernek başkanları veya otobüsü liderlik yapanlar, kafileleri bunları söylüyorlar. Akşamları eğleniyorlar 5 yıldızlı otellerde. İşte açık istihbarat gazeteler, şeyde, televizyonlarda, YouTube'larda var. Ertesi gün komple otobüslerle geliyorlar. Kapıdan girerken bir tanesi diyor ki 3 beyaz at. Bizim seçimlerimizde öyle oldu. 3 beyaz at diyor işte koordinatör. Dolayısıyla 3 beyazı atıyorlar. Dolayısıyla burada hazır kıtaların tayin ettiği, bak bu oranlar 8 binlerde Aygün. 8 kişiye hükmedebiliyor piramit yapısı.
Ciddi bir oran ama. Ciddi bir oran.
Ve dolayısıyla tabii ciddi oran.
Çok ciddi bir oran.
Ve dolayısıyla bu oran 20'de 0'ı gerçekleştiriyor. Şimdi bir tek bu oran Fikret Orman'la bizim birlikte girdiğimiz seçimde 3 sandıkta ben önde çıktım. 2-3 sandıkta kafa kafaya çıktı. Bir tek orada bozulmuştu. Onun dışında mütemadiyen 20-0, 20-0, 20-0. Düşün mesela Hüseyin Yücel vekaleten başkanken Adalı'yla giriyor. Adalı 20-0 kazanıyor gibi. Dolayısıyla bu çatı yönetimi şimdi divanda bundan sonraki yol için kulüpte başkan seçildi. Divan başkanlığını da seçtirebilecek ve güç kazanacak orada kulüp içinde politikada. Şimdi divanda Ahmet Ürkmezgil orada kalmıştı.
Evet hocam.
Ahmet Ürkmezgil Fikret Orman'la olan yakınlığı ve yönetim kurulundaki dostluğu biliniyor. Fikret Orman her ne kadar da kendisine açılan bazı davalar bitmeden dönmeyeceğini, aday olmayacağını söylese de Ahmet Ürkmezgil'in içeride olarak oradaki bir cephe oluşturmaya, kendi lehinde bir politik cephe oluşturmaya çalışıyor.
Aday olmam demiştim.
Orada onun dışında Ahmet Nur Çebi'nin çatı yönetiminde 3 gün 5 gün daha böyle gidip daha sonra karşı karşıya Yıldırım Demirören, Ahmet Nur Çebi, Fikret Orman politikasına 3 başa dönecek bir iç politika gözüküyor.
Hı hı.
O da Ahmet Nur Çebi de yanılmıyorsam bir ismini söylemeye gerek yok şimdi, hani kulağımıza gelenler var. Birini desteklemesi söz konusuymuş.
Hı.
Öbür taraftan zaten
Kongreye mi gidiyor Beşiktaş yeniden?
Yok yok hayır, divan başkanlığı için ama
Hayır hayır, şimdi divan başkanlığını bazı isimler kazanırsa o zaman bir altyapı çalışması başlar anlamında söylüyorum.
tabii bravo bravo tabii onun zeminini yapıyorlar tabii. <laughs> Şimdi tabii şu var Aygün, yani bu isimler 2000'den beri Beşiktaş'ın bugüne gelen borcu, UEFA kupalarından men edilmelerine, yüzlerce futbolcu transfer skandalları yaşatmalarına, Futbol Lig'de manşet olmalarına hepsi aynı marifeti yaşamışlar.
Hı hı hı.
Mesela Serdal Adalı şeyi çok kullanıyor onu, öyle Anadolu'daki bir sürü derneklere de bir sürü zemindeki insanlara, tabandaki Beşiktaşlılara diyorlar ki işte Serdal Adalı bedel ödedi. Ya Serdal Adalı Yıldırım Demirören'in bedelini ödedi. Beşiktaş bir şey yapmadı ki, Beşiktaş için bedel ödemedi. Ama bu jargonla gidiyor işte. Şimdi burada onun için Serdal Adalı, Demirören onlar birlikte hareket edenler genellikle.
Hı
Bunların zamanından beri 2010'da Beşiktaş iki kere UEFA'dan men oldu. Yani o Futbol Leaks belgeleri, Julio Alves transferi, Almeida transferi, Beşiktaş'a nasıl nitelikli operasyonlar yapıldıkları hep düştü.
hı hı hı.
Şimdi hala kulüpte aktif aktif. Bir de ne oluyor biliyor musun? Şimdi bizim gibi sadece amacının Beşiktaş'ın başarısı olması ve finansal gücünün olmasını söyleyen insanlar var, tamam mı?
Hı hı.
Bunlar da demokratik bir muhalefet ortamı yaratıp eleştirilerde bulunuyorlar. Kasaya dikkat edin, boşa para harcamayın, işte Mendes'e kaptırmayın para, kulübü dolandırıyor, İşte geleceği düşünün ve yarışın, büyük vizyonla yarışın diyoruz.
Hı
Bir de bizim gibi demokratik muhalefet ortamını yaratanlara karşı o piramidin ortasındaki kısım itibarsızlaştırmaya, bezdirmeye çalışıyorlar. İşte şöyledir, böyledir falandır filandır. Ama gerçek şu, 20 yıldır tüketim ekonomisi, popülizm, spordaki popülizm Beşiktaş'a çok kötü günler yaşattı.
hı.
Hani sen kongreye mi gidiyorlar diyorsun ya, kongrenin zemini bitmiyor.
Evet.
Birisi oradan, birisi oradan. Halbuki bundan sonra bu tüketim ve popülist futbol işletmesi değil, olmayan futbol işletmesi hakiki anlamda bir üretim ve imalata dönmesi lazım. Yani altyapındaki oyuncularla iyi para vermeyecek. Hani bu Serdar Adalı'nınki bir rekor skotlar değil.
Hı hı.
Skot dediğin ucuza mal edersin, takıma kazandırırsın.
Evet.
Skot dediğin yetiştirmek üzere aldığın oyuncuya Beşiktaş tarihinin en büyük parasını vermek skotluk değilse. Yani bu enteresan. Dolayısıyla kongre zemini evet dediğin gibi gözüküyor ve Serdal Adalı'nın da idare edemeyeceğini bu çatı yönetimi anladı.
Anladılar mı diyorsun? He.
Tabii canım, onun için bu kadar aktifler. Ve bu olan
Fikret Orman o yüzden mi bu aralar çok fazla ön plana çıktı?
hepsi tabii Serdal Adalı'nın yürütemeyeceği bir kötü başlangıçla Kasım'da yine olağanüstü kongre olacağını gördükleri için seçim ortamı bir divana herkes adaylığını koydu. Şimdi burada tabii 6-7 tane var böyle herkesin güçlenmek istediği. Bir de tabii eski bir emniyet mensubu olan Affan Keçeci var. Herhalde o açıklamada ama onun da açıklaması muhtemel. Tabii bu adaylar arasında en çok Beşiktaş'ın geleceğini düşünen, geçmişte yapılan işlerle ve bundan sonraki söylemleriyle, vaatleriyle ve bu politikanın içinde olmayan, yani bu 20 yıllık politikada çatı yönetiminin, Fikret Orman'ın, Ahmet Nur Çebi'nin, Yıldırım Demirören'in, Serdal Adalı'nın bu düzenek içinde olmayan, tarafsız gözüken bir güç dengesi yaratacak bir divan başkanı olması lazım aslında Beşiktaş.
Hmm. Var mı öyle biri peki?
Ya şimdi hani bu benim şahsi fikrim, yanılıyor olabilirim, olamam, onu çok beyan etmek istemiyorum ama tabii ki Affan Keçeci eski bir emniyet müdürü oluşuyla, devlet bürokrasisini bilmesiyle, daha sevilen bir isim, Futbol Federasyonu'nda da görev almış olan yapısıyla daha kulağa hoş gelen bir isim diğer isimlerle mukayese ettiğimiz zaman.
Hmm. Sevilen bir isim bir de zaten Affan abi.
Hani bu benim daha bürokrasinin, devletçiliğin, intizamın sağlanması gereken bir yerde eski bir devlet adabı almış bir kurumsal yönetimi de bilen birisinin divan başkanlığında daha sempatik geliyor.
Hmm.
Şimdi önceki divan başkanının da durması lazım dediğimiz zamanlar oldu ama neden? Güçler dengesini korumak için. Çünkü Yıldırım Demirören'in de Ahmet Nur Çebi'nin de zaman zaman aleyhinde söylemlerde bulunan, kendine münhasır, kendi yolunda düz giden birisiydi. Zaman zaman şekerinden, tansiyonundan herhalde beklenmeyen çıkışlar ve nahoş olaylara sebep olsa da ama neticede bir güç dengesini koruyordu. Yani ne Yıldırım Demirören'in idare ettiği birisiydi, ne Ahmet Nur Çebi'nin idare ettiği birisiydi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi onun yerine yine kimsenin fazla müdahale edemeyeceği, kendi geleceğini, Beşiktaş'ın mutlu geleceğini, başarılı geleceğini düzenlemesi lazım. Bak önemli bir şey diyeceğim sana.
Buyur hocam.
Şimdi bu üye sayısı arttı ya, hani 8 bin falan hazır kıtalar var ya.
Evet.
Şimdi üye sayıları 40 bin, 50 binlere çıktı. Ve bu bir anda bu mutlu azınlığın, piramit yönetiminin elinden çıkacak bir Beşiktaş kulübünü kaçırma durumları var ya, 50 bin 60 bin gelince 8 bin ona hükmedemeyecek.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi imza adedini arttırıp işte para da versinler, para vermeyen başkan olmasın falan diye konuşmaya başlayacaklar. Bak önümüzdeki günlerde ben hani sana söylüyorum 3 ay 6 ay sonra oluyor ya. Bak
Hocam hep çıkıyor vallahi, ben sana bir şey söyleyeyim.
3 ay 6 ay sonra buraya dönecek. İşte Beşiktaş Divan Başkanı olacak kişinin imza sayısı, para vermesi ve benzeri gibi aday olma zorluklarını kabul etmeyecek ve üye sayısının çoğalacağı, Özgür Beşiktaş'ın iradesinin Beşiktaş'ı yöneteceği hale getirecek bir anlayışta olması lazım. Yani bu çok kritik bir şey. Beşiktaş yine 20 yılın heba edilen zamanın o mutlu azınlığın zümresinde, kitlesinde kalmasın. Bir matematik daha söyleyeceğim sana.
Söyle hocam.
Tüzük kongresi yapıyor kulüp. 1000 kişi gidiyor. 300 kişi terk ediyor. Geri kalan 300 kişiyle tüzük yapıyor. Ya tüzüğü, kanunu değiştiren 300 kişi var. Başkan olmak için aday imza sayısı bu 300 kişiyle orantılı olması lazım değil mi? Kanunu sen 300 kişiyle değiştiriyorsan o zaman sana 75 tane imza yeterli. O zaman 250 imza sayısı var ya, sen onu arttıracağına düşürmen lazım.
Doğru.
Zaten aday çıkmıyor. 100 imza toplamak bile zor Beşiktaş'ta biliyorlar. Şimdi divan başkanlığı için 100 imza toplamaları lazım.
Ya abi, hocam yanlış anlama.
Senin
50 bine yakın gelmiş olan üyede de 100 tane imza çıkaramıyorsan aday olma zaten.
ama bir şey diyeceğim. Zaten konsolide olmuyor ki. Tüzüğe gelmiyor adamlar.
Hmm.
Yani tüzüğü 300 kişiyle geçiriyorsun Aygün. Koca tüzüğü, kanununu, Beşiktaş'ın anayasasını
Maalesef kulüplerde hep öyle ama hocam ya. Çok fazla kongreleri çok şey yapmıyor. Farkındasınız değil mi?
tamam mali kongrede de öyle 1000 kişi geliyor, 500 kişiyle o zaman sen 500 kişiyle karar verme aşamasına geliyorsan 500 kişinin karar vermesine endeksli bir aday sunman lazım.
Aynen. 500 kişi.
Yani o efendim bir imza olsun dediği 500 kişiyle sen kulübün geleceğini sağlıyorsun.
Doğru. Hocam transfer çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Umudunuz var mı?
Transfer çalışma, çok zor sorular <laughs> soruyorsun Aygün. Ya
Kevin De Bruyne biliyorsunuz serbest şu anda.
şimdi onu Napoli'ye gidiyor çocuk ve zaten oraya gideceğini tahmin ediyorum. Niye?
Belli olmaz ama rakamlar yüksek olursa kulüpler de Fenerbahçe'de, Beşiktaş, Galatasaray'da şu anda Kevin De Bruyne'la ilgileniyor.
Ha, şimdi Fenerbahçe o işe girebileceğini ve başarılı olabileceğini ben şahsen pek sanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe'nin transfer havuzu, transfer politikası genellikle Portekiz ve Jorge Mendes üzerine. Sizi kazıklıyor mu bilmiyorum. Bizi çok kazıkladı ve biz manşetlik olduk. Umarım sizi kazıklamıyordur. Şimdi Kevin De Bruyne hakikaten bugün Hani sizin takım birazcık şu anda çok sirkülasyon yaşayacak. Ne kadar başarılı olur bilmiyorum ama tabii birinci alması gereken takım aslında Türkiye'de Galatasaray onun.
Hı
İkincisi de Beşiktaş. Dolayısıyla en çok Galatasaray, çünkü kurulu bir takımı var.
hı.
Kaybettiği Mertens işte gibi veya Osimhen gibi çok skora etki edebilecek olayı çok küçük bir operasyonla çözer. Beşiktaş'ın ikinci sırada neden çok ihtiyacı var? Beşiktaş'ın lider oyuncusu yok sahada. Yani maçı kazanacak karakteri, rakibini karşı direnç sağlayacak ve klas yaratacak bir lideri yok sahada. Dolayısıyla ikinci aşamada bizim için çok önemli. Ha, size gelince sizin takım hemen hemen bayağı değişikliğe uğrayacak ve tahmin ediyorum hocanın da boşalmasıyla ilgili bir operasyon yapılmaya başlandı.
Evet. Hocanın yardımcıları gönderildi. Onların yerine yeni isimler eklenerek hocayla devam edilecek gibi bilgi dolaşıyor hocam. Bilginiz olsun.
Acaba şimdi mesela ben yine uzaktan yorumluyorum, bir eksiğim olabilir. Hocanın Arabistan'a gideceği ve Portekiz milli takımından teklif geleceği haberleri hayra alamet değil.
Doğru. Ama şu ana kadar kabul etmedi bunları.
Acaba kabul etmedi mi? Pazar yükseltilip o takımlara transfer ve sözleşmeyi yapıp orayı boşaltmak üzere mi çalışıyorlar?
Olabilir. Olabilir tabii ki. Olabilir. Olabilir.
Mesela Edin Terzic'in Türkiye'ye gelmesi de hayra alamet değil.
Ne anlamda? Ha hoca ama yok ya, şey yok. Listede yok. Onu söyleyeyim. Edin Terzic.
Ay bilmiyorum. Yani listede var mı yok mu bilmiyorum ama
Yok yok. Yok. Ya Mourinho'yu gönderip Edin Terzic'i almak da büyük bir şey olmaz mı hocam?
yani ya şimdi o şuna dönebilir. Yani başkanın nasıl düşünebileceğine istinaden yorum yapıyorum. Kendi yorumum değil.
Hı hı.
Nasıl düşünebilir diye. Bir Alman ekolüne geçeyim diyebilir.
Beşiktaş'ın transfer politikasını daki son durum nedir? Siz neler söylersiniz? Oraya isterseniz. Buyurun hocam.
Serdal Adalı'nın transfer politikasıyla Hasan Arat'ın çok eleştirdiler ya, 100 milyon euro falan dediler ya.
Evet, evet. Hı hı, hı.
Onun arasında hiçbir fark yok. Hasan Arat herkesten gizli, hiç kimseye bilgi vermeden bir gün uçağa bindi gitti. Al Musrati ile Muçi'yi aynı seyahat dönüşünde 41 milyonluk bir ödeme yükümlülüğüyle Beşiktaş'a getirdi tek başına.
Getirdi.
Kimse bilmiyor nasıl olduğunu. Nereden önerdiler? Kim sana önerdi? Kim getirdi? Mesela Samet yaptığı basın toplantısında bunu açıklayamadı. Hüseyin Yücel de açıklayamadı. Polonya Cumhurbaşkanı dediler. Sonra komik duruma düştüler biliyorsun. Olmadı, çıktı ortaya. Yalanladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla aynısını Serdal Adalı yapıyor. Serdal Adalı şimdi ortada yok. Transferi bütün kulüp ona bırakmış. Serdal Adalı yapıyor. Peki şimdi Serdal Adalı'nın yaptığı transfer devre arasındaki o bir tane çocuk aldılar orta alana.
Adam bir dakika oynamadı Elan Ricardo.
Ricardo'yla. Arao ve Ricardo transferleri yapıldı iki tane.
Evet.
Hı hı.
Ricardo bir dakika oynamadı. Öbür Arroyo dedi 10 numaralı formayı verdiler. Adam 10 dakika oynadı.
O da oynayamadı, evet.
Yani bari 29 verseydiniz de 29 dakika oynasaydı. Ya böyle bir saçma şey olabilir mi? Ya bu <laughs> transferleri yapan akıla ve iradeye ve stratejiye aynı şekilde yaz transferlerini o sorumluluğa verip ortadan kayboluyor. Yani bu hayra alamet değil. Bu da iyi bir şey değil. Yani bir altyapındaki, üst yapındaki bir transfer komiten olur. O oyuncuları alırken Mehmet Ekşi'ye soruyorlar mı, sormuyorlar mı? Mesela çok önemli. Beşiktaş'ın U16'sı, U17, U19 şampiyon oluyor. O yaş grubuna Beşiktaş tarihin, Kenny Arroyo'dan bahsedeyim, en büyük transfer parası veriyor. Şimdi yine genç oyunculara gidiyor. Peki senin genç takımındaki oyuncular Türkiye şampiyonu oluyor. Sen o oyuncuları oynatmayı düşünmüyor musun? Mehmet Ekşi bugüne kadar oradaki performansları, altyapı hocaları boşuna mı çalışıyor? Ki izlediklerim var Aygün. Çıkartıp oynatmaları gereken oyuncular var.
Hocam şunu da size soracağım son olarak, onu da sormak istiyorum. Hoca ile devam edilmesi ne düşünceniz ne? Yani sizce devam edilmeli mi, edilmemeli mi? Çünkü hocaya da şu ara çok büyük tepkiler oluşmaya başladı. Özellikle işte oyuncu tercihleri, değişiklikler, oyunu okuyamaması anlamında. Ne diyorsunuz?
Şimdi hoca göreve yeni geldi. Mutlaka futbola kaliteli almış olduğu kuzey ülkelerinin ve Britanya'daki kültürün Türkiye'ye faydası olacağı kesin.
Hmm.
Doğru. Ancak şu var. Oluşan bazı tepkiler de var. O tepkilerin tabii ki saha sonuçlarına yansıyan coachinglikle ilgili eleştiriler olabilir. Ama herkes için, yani Jose Mourinho için de Okan Buruk için de yapılıyor.
Hmm. Yani sizin burada görüşünüz devam etmesi yönünde mi, etmemesi yönünde mi?
Şimdi bana kalırsa hoca burada kusurlu değil. Neden diyeceksin?
Hmm.
Mesela son maç iki tane oyuncu aldı.
Transferleri anlamında mı?
Aldığı oyuncular eleştirildi savunma vesaire diye. Peki kulübedekilere baktılar. Mesela kulübede maçı kopartacak oyuncu var mıydı?
Yok. Yok.
Yoktu.
Yok.
Yani böyle baktığın zaman kadrosunun yetersizliği, ara transferde beceriksizce yapılan iki tane oyuncu transferi hocayı bir numaraya getirmez, hoca iki numaraya düşer.
Hmm. Ondan dolayı diyorsun, anladım.
Önce yönetim.
Anladım. Hocam çok teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam, iyi hafta sonları size de. Evet, hattımızda Beşiktaş Yüksek Divan Kurulu üyesi Hürser Tekinoktay hocamız vardı.
Feel it coming in the air. There's a screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation.